Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Zilcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Zil'de güncel fiyatımız on iki bin iki yüz kırk seviyesinde ve bizim on üç bin iki yüz, on iki bin üç yüz kırkta bir direncimiz vardı arkadaşlar. dört saatlik bazda bu seviyeyi dört defa denedik. Fakat üzerine iğne geliyor. Kapanış üzerinde gerçekleşmiyor arkadaşlar. Burası önemli direnç noktası yükseliş için. Bu seviyenin kırılımıyla birlikte on üç bin beş yüz altı potansiyel ilk yükseliş hedefimiz olacak. Ardından arkadaşlar on dört bin dokuz yüz altmış sekiz yani on beş bin seviyesine kadar yükseliş gösterme potansiyeline sahibiz. dört saatlikte e, olumlu duruyoruz arkadaşlar. Günlükte bakacak olursak günlükte de orta Bollinger bandından satış yemiş gibi görünüyoruz. Fakat e, bu geri çekilmenin gelmesi gayet normal. Çünkü orta Bollinger bandı günlük bazda gerçekten önemli bir direnç seviyesi. Ayrıca arkadaşlar yatay direncimizde de kesişim noktası olduğu için e, geri çekilmeyi normal kabul ediyoruz. Fakat e, tekrar ediyorum arkadaşlar, olası bir hacimlenmeyle ve bu direnç seviyesinin üzerinde tutunum gerçekleştirmeyle birlikte e, potansiyel olarak on üç bin beş yüz altı, ancak arkadaşlar e, on altı bin seksen beş seviyesi ana gidebilecek ilk etapta hedefimiz. Çünkü burası günlük bazda üst Bollinger bandıyla destekleniyor arkadaşlar. Yani şu an için tam olarak o seviyede değil, ancak hareketli ortalama olduğu için on altı bin seksen beşe gerileyecektir. Zil'de de işte hareketin tamamlanabilmesi için öncelikle on iki bin üç yüz kırk üzerinde e, kapanışı yapıp tutunumu sağlayacağız arkadaşlar. Tutunumla birlikte zaten yükselişte gelecektir diyelim. Onun dışında arkadaşlar aşağıdan zaten maliyetleneceğiniz seviyeleri biz sizlere belirtmiştik. İşte hangi seviyede maliyetlenebilirdiniz? on bin altı yüz doksan gayet maliyetlenmek için, ekleme yapmak için uygun bir seviyede arkadaşlar. Bitcoin'de şu an için negatif bir durum söz konusu değil. Ancak her zaman için negatiflikleri de geri çekilmeleri de göz önünde bulundurursak e, zilde on bin altı yüz doksan kırılır, altında kapanış gelirse bunu belirtelim arkadaşlar. E, sekiz bin beş yüz on ikiye kadar bir geri çekilme yaşama ihtimalimizi de her zaman için göz önünde bulunduralım. Çünkü e, piyasayı siz de yani uzaktan yakından gördünüz artık ister istemez arkadaşlar. Neyin ne olacağı belli olmuyor. Onun için geri çekilmeleri göz önünde bulundurarak pozisyonlara giriş yapabilirsiniz.
Şu seviyeden zil alınır mı, maliyetlenilir mi? Kesinlikle alınmaz arkadaşlar. İzlersiniz on iki bin üç yüz kırk kırılır, üzerinde tutunum sağlanır. on iki bin üç yüz kırk üzerinden alımınızı yaparsınız veya beklersiniz arkadaşlar. Kırılım gelmez. Tekrar on bin altı yüz doksan seviyesine kadar bir geri çekilme yapmak ister zil. Bu seviyeden kademeli almak şartıyla maliyetlenmenizi yaparsınız. İlla zilcoin alacağım diye, e, kendinizi şartladıysanız da arkadaşlar stoplu bir şekilde pozisyonlarınızı açın. Yani geri çekilmeleri her zaman için göz önünde bulundurun. Ancak şu seviyeden girerseniz stopunuz erkenden patlar arkadaşlar. Onun dışında zil için söyleyeceğimiz bir şey yok. E, bu direnç seviyesi kırılırsa potansiyel olarak günlük bazda üst Bollinger bandına gideriz arkadaşlar. Orası da on altı bin seksen beş seviyesi. Ancak önümüzde bizim, e, on iki bin üç yüz kırk kırıldıktan sonra üç tane temel direnç var diyebiliriz. Bir tanesi arkadaşlar temel dirençlerden bir tanesi on iki bin üç yüz kırk. Öncelikle burası kırılacak. Ardından on dört bin dokuz yüz altmış sekiz ve sonrasında da on sekiz bin altı yüz yirmi bir, yani ana dirençler bunlar. on altı bin seksen beşe gittikten sonra buradan tekrar bir satış yeme potansiyeli var. Ancak kırılım gelirse arkadaşlar on sekiz bin altı yüz yirmi biri dener, üzerinde kapanış gerçekleştirirse bu birazcık daha orta vadeye kayıyor. Ancak bizim zildeki otuz otuz beş bin sıfır otuz sıfır otuz beş yükseliş hedefimiz hala devam ediyor. Devamlılığını koruyor arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.